Herkese selamlar. Bu derste üçüncü ünitedeki dinleme alıştırmalarından aldığım önemli ifadeleri inceleyeceğiz. Hemen başlıyoruz. Hier finden Sie Ruhe und Erholung. Burada sessizlik, sakinlik ve şifa bulacaksınız. Zaten başlığı da bu şekildeydi dinlemenin. Devam ediyoruz. Liegen fiili bu alıştırmada çok kullanılmış. Bir şehrin bir yerde bulunması, bir ülkenin bir yerde bulunması anlamında liegen fiilini kullanabiliriz arkadaşlar. Liegt im Norden, kuzeyde bulunuyor. Münster liegt im Norden gibi. Münster kuzeyde bulunur. Yine aynı şekilde liegen fiili burada kullanılmış. Liegen in der Nordostschweiz. Kuzey Doğu İsviçre'de bulunuyorlar. Tabi bu sırada Bundesland ifadesini de duyuyoruz. Ein deutsches Bundesland, bir Alman eyaleti diye düşünebiliriz bunu. Biliyorsunuz arkadaşlar, Almanya'nın siyasi yapısı federasyon. Yani federatif bir yapı var ve bu yapı on altı Bundesländer, yani on altı eyaletten oluşuyor. Bu eyaletlerin kendi başbakanları ve parlamentoları var. Almanya'daki bu eyaletlere Bundesland diyoruz. Yani bunların arasında mesela Bayern, Berlin, Hamburg, Bremen gibi bu on altı eyaletten bazıları bu şehirlerdir. Onun dışında yine Avusturya'da da arkadaşlar benzer yapı var. Yani Avusturya'da federal bir devlet. Burada da dokuz eyalet, dokuz Bundesland bulunmaktadır. Salzburg, Tirol, Wien gibi şehirler yine aynı şekilde Bundesland, yani eyalettir. Bundesland ifadesini bu anlamda düşünebilirsiniz. Yani Bundesland dediğimizde Almanya veya Avusturya'daki bu eyaletleri düşünebilirsiniz. Der Kanton ise İsviçre'deki aynı sistem diyebiliriz. Yani Bundesland in der Schweiz ist der Kanton desek çok yanlış olmaz. Bunların içinde de aslında bildiğimiz şehirler var arkadaşlar. Zürich, Bern, Sankt Gallen bunlardan bazılarıdır. İfadelerimize devam ediyoruz. Berlin ist eines der deutschen Bundesländer und zugleich die Hauptstadt von Deutschland. Berlin Alman eyaletlerinden birisidir ya da Almanya'daki eyaletlerden bir tanesidir ve aynı zamanda Almanya'nın başkentidir. Burada aslında zugleich ifadesi için aldım bu cümleyi. Zugleich, Berlin şöyledir ve aynı zamanda şöyledir diye bir ifade var kabaca. Siz de zugleich ifadesini bu anlamda kullanabilirsiniz. Son olarak da herrlich kelimesini aldım arkadaşlar. Bir sıfat tahmin edeceğiniz gibi. Ne demek? Düşünülemeyecek kadar güzel. Sanki daha güzeli yok. O kadar güzel bir ifade herrlich. Yani bunu kısaca çok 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 güzel, acayip güzel gibi bir ifade olarak düşünebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.